Fighters of Twitch.
A tuşu hafif yumruk, B tuşu hafif tekme, C tuşu yetenek atışı.
Bu ne lan?
Tuğkan mı o?
Takım arkadaşlarını seç.
Oha, herkes var lan Twitch'teki. Bizim takım Tuğkan, ben, Elvint, Holmes, Mito galiba.
<laughs>
Gözde var tanıyabildiğim. Pinti Panda galiba.
Çok iyi.
Kemal. Ferit herhalde.
Aynen. <laughs>
Daha bayağı herkes var ya.
<laughs>
Yo, Ferit bu da olabilir. Bakalım. Miranda nerede ona baktım. Evrim falan var mı? Bayağı bir yüz var ya.
Evim geziyormuş abi oralarda. Ayak demiş o şey yapamamış.
He. Aa, P-Queen'miş. Mia. Anna Deniz.
<laughs>
Rayne. Rebix Scott, Atakan. Aka Green. Hadi bakalım. Oo, kimle kim? Ben kapışıyorum. Tuğkan, ben, Kemal.
Oha, tek team mi?
Oba. Ben Mito'yla mı kapışıyorum? Bu animasyon eğlence amaçlı yapılmış. Hiçbir şekilde bu da bu da.
Unlost Mitrain'e karşı. Hazır. Başla.
Hadi yavrum. Uzay vuruşu, uzay vuruşu. Helal.
Ay,
Oba. Del duvardan. Oğlum gömleğimi aynı yapmış lan birebir. Nerede o gömlek?
<laughs> Siktir.
Böyle bir kıyafet yığını var burada. Ben gömlek seçmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar o kıyafet yanını inşallah göstermemişsin.
Gösterdim abi.
Allah belanı versin. Oğlum ne yapıyorsun?
İzleyiciden saklım gizlim yok.
<laughs>
Bazı şeylere ne yapayım?
Senin yok da bizim var. Belli ki oraya saklamışız biz onları baksana.
İşin kötü tarafını İşin kötü tarafını <laughs> Gömleği bulamadım yani. O kadar şeye baktım da. Hadi hadi yavrum. Oo! La kendine gel.
Abi bir vuruş yapsana.
Sen anlasın. Haroi maroni. <laughs> Oha, flash attım. Özel saldırım galiba. Oha. Fırlat fırlat.
<laughs>
Kazanan unlost.
Bak biraz uzun olmuşsun diyor amcık. Tamam, kazandık bunu. Bu ne oğlum, karambit falan sallıyorum elimde. Çok güzel.
Aga be.
unlost Burçay'a karşı. Hazır, başla.
Bu yer yer beni bak, kaslı maslı bu. Taşaklara çalıştı, ne oluyor oğlum?
Bir de.
Bir dakika abi, bir, bir dakika.
<laughs>
Benim health barım ha, ha az mıydı?
Canın azdı ama. Evet.
Hazır, başla.
Evet. Ö önceki savaştan devam etti artık.
Ha diyorum ne yaptı? Ne yapıyorsun? Yavaş aga.
Kazanan Burçay.
Yakıştı mı kardeşim o hareket şimdi ya?
Kendine müzisyen Burçay'a karşı. Hazır, başla.
Enti enti.
Of. Kemal çok iyi yapmışlar ya. O <laughs> bu nasıl bir skill abi?
Oha.
Hadi Kemal. Şimdi o candan devam edecek.
Kazanan kendine müzisyen. Kendine müzisyen Vıtıcın'a karşı. Hazır, başla.
Oha, bayağı dodge'ladılar.
Oha, Türkmen, Türkmen Ruslarla dövüş.
Bu ne? Hareketi? Oha. Korudu yalnız kendini U F C'den. Oha. Sağ sollu dövüyor. E, epilepsi olanlar öldü bu arada.
Öf.
Kazanan Vıtıcın.
Öf.
Elraen Vıtıcın'a karşı. Hazır, başla.
Oo. Tuğkan yalnız kral gibi giriyor ha.
Yok abi yılan eşofmanın içinden böyle.
Cantu abi.
Efendim Melih.
Tu- Tuğkan abi damage işlemiyor.
Abi Tuğkan'ı dağ gibi, kral gibi yapmışlar zaten ya.
<laughs>
Kollara mollara boya posa baksana. Hadi Tuğkan. Oha.
Oo, Tuğkan abi fitliyor ya.
Yerden yere vuruyor. Oo. Devam devam, takımca kazanmamız lazım.
Oha.
Of.
Adam combo yaptı.
Of.
Çok güzelmiş ya.
Kazanan.
Çok iyi. Fighters of Twitch birinci bölüm arkadaşlar.
<laughs> Güzelmiş.
Güzelmiş.
Vallahi güzel yapmış ya.
Enteresan iş.
Eline sağlık.
Harika harika, eline sağlık dostum. Ama bizim video önerildi. Niye açıyorsan bu videoyu?
Hepsi Burada'nın kazandıran Şubat.